Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lütfen abone olun falan filan, neyse o kısımları geçelim de asıl işimize odaklanalım. Bugünkü konumuz Scriptable Objects. Bunların ne işe yaradığını oluşturduktan sonra anlatacağım size. Öncelikle buraya örnek bir class oluşturuyorum. Ben bunu daha önce oluşturdum, bozmak istemiyorum. O yüzden bir tane örnek oluşturalım. Bunun adı, örnek veriyorum, Legend Data olsun. Bu sefer de Apex Legends'taki gibi karakterleri champion olarak değil, Legend olarak algılayalım. Öncelikle şuraları siliyoruz. Bizim işimiz bunlarla yok. Bunları da siliyoruz. Aslında Unity Engine silmeyeceğiz çünkü onun kütüphanesi. Önceki derste bahsettiğim miras alma olayı burada da geçerli. Bu sefer MonoBehaviour yerine Scriptable Object yazıyoruz. Önceki gibi bu sefer MonoBehavior'dan değil, buradan miras alıyoruz. Bunun kendine has özellikleri var. Ne işe yaradığını önce anlatmaya karar verdim çünkü direkt gösteremeyeceğim size. Bunun amacı şudur. Gördüğünüz üzere objeler oluşturuyor ve bunları script olarak algılıyor. Yani aslında bir game object ama aslında bir script gibi düşünebilirsiniz. Normalde biz game object'lerin içerisine script atıyoruz. Bu ikisinin bir arada olduğu hali gibi bir şey. Asıl amacı şudur. Veri tutmaya yarar. Bu yüzden adını data koyduk zaten. Biz neyin datasını tutacağız burada? Şimdi bizim class'larımız var bildiğiniz gibi. Knight class'ımız var. İşte bunun hareket hızı sabit. Çünkü bütün Knight'lar aynı hızda hareket eder mantıken. Yani birliğin içerisindeki bütün aynı türler aynı hızda hareket eder. Maksimum canları aynıdır. Bu tip verileri burada tutacağız. Önceki derslerde de bahsettiğim bu flyweight kalıbı. Flyweight pattern İngilizcesi. Tam olarak bu işe yarıyor. Bunun amacı da şu. Biz burada bütün ee, şöyle göstereyim. Aslında bizim buradaki karakterimiz Knight scriptini tutuyordu ya, hani bu değerler Champion'ın içerisindeydi. Biz bunları buradan ayarlıyoruz. Şimdi buraya bu basit. Bunu Age of Empires gibi düşünün. Aynı birlikten on dokuz tane var şu an. on dokuz tane birliğin her birinin hareket hızı aynı. Attack distance aynı, attack rate aynı. Timer kendilerine göre değişecek çünkü en son ne zaman saldırı yaptıklarını kendileri bilebilir. Max health hepsinde aynı. Current health aynı şekilde hepsinde değişken çünkü canı azalmış olabilir. Birinin canı azalınca diğerlerininki azalmayacak. Shield'da yukarıdaki max aynı, alttaki yine farklı. Class type aynı, layer mask aynı. Hani hangi karakterleri görebilecek. Bütün bunları biz yani kaç tane saydık burada? Tabii ki bu oyun daha kompleks bir hale geldiğinde e, bu şey değişecektir. Hafızada kapladığı yerler falan. Bizim oyunda on sekiz tane var ve şöyle bir basit bir matematik hesabı yapalım. bir aynı olan değerleri sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi layer mask ile. yedi tane değer var. yedi çarpı on sekizden şu an hesaplayamadım ama güzel bir sayı çıkıyor ortaya. Ve bu sadece Knight'ların sayısı. Hani Age of Empires gibi bir oyun yaptığımızı varsayalım. Bunun işte atlı birlikleri var, mancınıkları var. Her birinin verilerini fazladan defalarca tutuyorsun. Bunu yapmamak için biz hepsini tek bir yerde toplayacağız. Bunun için de Legend Data dediğimiz class'ı kullanacağız. Yani bu Scriptable Object. Öncelikle bütün bunları şuradan hatta direkt kopyalayalım. Yani mantığı size anlattığım için aslında orijinal scriptimize dönelim. Bu şekilde yazıyoruz buraya. Hepsinde ortak olan değerler. Gördüğünüz gibi attack distance var. Current health burada olmayacak. Bunu yanlış yapmışım. Bunları düzelteceğim. Bunlar kendi değerleri olacak. Bir diğer nokta ise şura. Bunu baştan şurada anlatarak yazayım. Bu Scriptable Object ile alakalı bir durum değil. Buraya yazdığımız şey create asset menu. Parantez açıyoruz. Diyor ki properties. Ne istiyor bizden? Bir file name. File name ne olsun mesela? New legend. Virgül ne istiyor bu sefer? Menü. Hani hangi menünün altında olacak? Buraya da diyoruz ki menu name create legend. Şurada parantez unutmuşuz. Tamam. Bu şu işe yarıyor. Şu en üstteki satır. Bunu daha önce yüzlerce kez kullandınız zaten, daha önce Unity'yi açtıysanız. Buraya gelip <clears throat> sağ tıkladığımızda Create menüsüne geldiğimizde gördüğünüz gibi Create Legend diye bir şey çıktı. Biz buraya tıkladığımızda da bir Legend objesi oluştu burada. Bunun nasıl göründüğünü anlamak için asıl orijinal class'ımız demiştik ya, Champion Data. Buradan örnek oluşturacağız. Oluşturduğumuzda gördüğünüz gibi burada değerler geldi bize. Bakın, üç tane class'tan birini seçiyoruz. Layer Mask'ı seçiyoruz. Bunlar çünkü ortak değerlerde hatırladığınız gibi. Şu current yazanları görmezden gelin ve attack timer'ı. Bunlar hariç kalanların hepsi ortak değerler. Biz hepsini Champion Data üzerinden kullanacağız. Tabii ki bu ismi biz değiştireceğiz. Bunun adı Knight Data olsun. Knight Data'da hızımız standart elli olsun. Misal, pardon, yazamadım. Attack distance nokta yedi idi. Attack rate yedi olsun. Yani sıfır nokta yedi saniyede bir kez vuruyor. Yaklaşık olarak iki saniyede üç kere vuruyor gibi bir şey oluyor bu. Max health'ımız altı olsun. Max shield da iki olsun. Yani iki zırhı var, altı da canı var. Kalan değerleri de görüyorsunuz zaten. Şimdi şunları bir silelim hemen.
Oluşturduğumuz objede bunları buraya tek tek yazmıştık ya, artık bununla uğraşmayacağız. Bununla da uğraşmamıza gerek yok. Hani bu değerleri nasıl dolduracağınızı gösterdim sonuçta. Hani oluşturduk. Bu şekilde dolduruyorsunuz. Bunun başka bir numarası yok. Bunu siliyorum. Önceden hazırlanmış olanları var bunun. Şimdi bundan önce burada Champion'da bir Champion Data var, değil mi? Şimdi ortak olan değerler neydi? Bunlar kalacak bir saniye. Timer. Bu ortak olmayan değer. Bunları buradan silelim. Bir temizleyelim önce. Bu da ortak olmayacak. Çünkü her karakterin canı farklı olabilir kendine göre. Current Shield da aynı olmayacak. Kalan değerler hepsinde ortak ise kalabilir. Buraya da geldikten sonra Champion'ın içerisinde aslında şunların hepsini silebiliriz. Attack timer mecbur kalacak. Current health. Aslında bir saniye, şu başlıkları silmemeye karar verdim de. Movement gidiyor zaten. Attack'ta şunlar gidecek. Timer kalacak. Current kalacak. Yine current kalacak. Burada da class type ve layer mask gidecek. Bunlar ortak şimdilik kalsın diye düşünüyorum. Şimdilik bunlara dokunmayalım. Komponentler biraz farklı olduğu için problem çıkarmasınlar bize. Şimdi önceki değerlerden sadece bunlar kaldı gördüğünüz gibi. Knight'a bir dönelim. Zaten bir sürü hata verdi. Şu an e, compile edemiyor hatalar yüzünden. Bunu düzeltmek için öncelikle biz tamam bu datamız var da bu datayı nasıl kullanacağız? Bu datayı kullanmak için şöyle yapacağız. Hatta şundan bir tane örnek alalım hemen. Attack values yerine şurayı silip diyelim ki class data. İsimlendirmeyi yapmaya çok gerek yok çünkü zaten bir tane datamız var. Buraya bunları ismi e, pardon Champion Data'ydı. Adını oluştur, adını yazdık. Hatta başına da bir e, public olsun bu. Buraya gelip Champion Data diyoruz. İlk harfi büyük olacak. Bizim kullanım şeklimiz bu. Şimdi biz bunu aldık ya. Bundan sonra şuraya örnek veriyorum. Herhangi bir metodun içine gelelim buraya. Champion Data'ya geldik. Nokta dedik. Attack distance, attack rate. Hatta şöyle sadece şeyleri gösterelim. Field. Şunlara field diyoruz biz. Sadece field'ları gösterelim. Attack distance, attack rate, class type. Gördüğünüz gibi hepsine artık ulaşabiliyoruz. Bunun daha önce de söylediğim gibi avantajı şu. Siz bunu oluşturduğunuz zaman memory'de, yani hafızada sadece bir tane referans oluşturuyorsunuz. Değerleri tutmuyorsunuz. Hani bir tür masa üstüne kısa yol oluşturmak gibi düşünün. Her seferinde gidip dosyalar içerisinden hani bilgisayarıma gireyim, oradan C diskine gireyim yapmak yerine kısa yol oluşturdunuz ve tıkladığınız zaman direkt ulaşıyorsunuz. Referansın mantığı tamamen böyle.
Bu da şu işe yarıyor. Bu değerleri sadece bir tane scriptable object'te tutuyorsun ve kaç kez ulaşman gerekirse gereksin sadece bir tane referansa ihtiyacın oluyor. Optimizasyon açısından mükemmel bir çözüm bu. Bu şekilde kullanacağız. Ee, şimdi hata veren yerleri bir düzeltelim hızlıca. Check kısmında bir hata vardır kesin. Buraya gelip diyoruz ki e, Champion Data. Şunu hatta kopyalayayım ben. Gördüğünüz gibi Layer Mask da gitti. Ekledik, geri geldi. Bu da geldi. Attack Timer bizim script'in içinde çünkü her biri kendine özel saldırıyor demiştik. Movement Speed aynı şekilde. Attack Distance aynı şekilde. Şimdi bunun nasıl daha kullanışlı bir hale geleceğini size şöyle göstereyim. Şimdi Knight'a geldik, bir Champion Data yok bunda. Attack Timer, bunlar boş olacak. Hatta bunları oyun bittikten sonra gizleyeceğiz. Çünkü bunları görmemize gerek yok. Zaten şunları U I'da göreceğiz. Attack Timer'ı da animasyondan takip edebiliriz. Champion Data için benim daha önce, daha önce burada oluşturduğum datalar var. Yani hepsinin değerleri hazır olduğu için e, tek tek oluştur uğraşmayalım diye düşündüm. E, şu an şeyden, şu hatalar şu yüzden çıkıyor. Biz burada bir e, OnDrawGizmos'ta şey çıkartıyorduk ya, ray ışını. O ray ışınını çıkartmaya çalışıyor ancak Champion Data şu an boş olduğu için Knight'ta hata veriyor. Knight atalım hemen, düzelsin o. Hata falan kalmadı şu an. Gördüğünüz gibi Archer'ın hareket hızı yetmiş. Şu anki üç class'tan en hızlısı bu. Attack distance altı, en uzun menzile de sahip. Attack rate'i dört. Gayet de hızlı. Mage en düşük hareket hızına sahip. Ee, ikinci şeye sahip, e, distance'a. Attack rate'i en düşük olanı. Çünkü hasarı yüksek olacak. Bu arada atak değerlerini, damage'ı yazmadık henüz, onu ekleyeceğiz ileride. Yani şu anda ekleyebiliriz. Çok önemli değil. Class type'ları da bir kereliğine ayarlayacağız. Gördüğünüz gibi Mage. Şimdi buradan yeni bir karakter oluşturalım biz. Görseline takılmayın. Bu yine bir Knight. Çünkü Sprite Renderer'da Knight var. Buraya gelip hiç uğraşmadan Archer atacağız. Gördüğünüz gibi menzili falan otomatik uzadı. Ya da geri çıkalım. Bir tane daha oluşturalım. Hatta isimleri karıştırmasın diye. Gerçi burada oluşturmuşuz da. Neyse, şunları bir silelim biz. Archer diyelim. Mage diyelim. Şimdi Mage'e geldik. Mage nerede? Mage de şurada olsun. Biraz geriden gelsin. Mage'e gelip bunu atıyoruz. Gördüğünüz gibi bunun da distance'ı değişti. Yani hepsi değerlerini aynı yerden, yani üç tane yerde biz veri tutuyoruz. Her karakterde ayrı ayrı tutmak yerine. Scriptable Objects'in şeyi bu, olayı. Bir diğer güzel özelliği ise şu. Şu an böyle bir kod yazmadığımız için gösteremeyeceğim ancak. Diyelim ki oyun başladığında biz bir tuşa bastığımız zaman bu movement speed'in artmasını isteyelim.
Yani artmasını istediğimiz movement speed aslında champion data içerisinde ya. Bu da assetler içerisinde olan bir data olduğu için veri tabanı gibi düşünün. Siz bunu arttırdığınızda, oyunu kapattığınız zaman, hani buradan arttırmaktan bahsetmiyorum. Oyunun içerisinde kodla bile arttırsanız oyunu kapattığınızda en son aldığı değer burada kalacaktır. Yani olası bir karakter güncellemesi gibi şeyler için de kullanılabilir. Hatta bizim sunucuda birinin daha önce yaşadığı bir problem, bir objenin pozisyonlarını hani vesaire kaydetmek istiyordu. Hani bunu tek tek mi yapacağım diye soruyordu. Bu şekilde bir yöntem kullanabilirsiniz. Hani bunlar data olduğu için, data dediğimiz şey veri zaten. Veri, veri olarak kaydetmiş olacaksınız. Yani bunu bir save data yazın mesela bunun üzerine. Buraya bir vektör üç değeri girin. Deyin ki işte oyun durdurulduğunda, o kodu da hemen hızlıca göstereyim size. Oyun on pause olabilir. Böyle bir şeyimiz var mıydı? On application pause. Oyun durdurulduğu zaman. Bu muhtemelen time scale ile çalışıyor veya on application quit. Uygulamayı kapattığınız zaman bu kod çalışır. Buraya dersin ki champion data içerisindeki pozisyonu karakterin konumuna eşitle. Yeniden girdiğinde de startta da karakterin pozisyonunu gidip champion data'daki e, karakter position değeriyle eşitlersen bu sefer oyuna başladığında karakter en son kaldığı yerden devam eder. Hani bir tür save sistemidir aslında bu. Tüm mantığı böyle çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu paylaşmayı unutmayın. Başkaları da faydalansın. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda ne yapacağımızı açıkçası şu an düşünmedim. O yüzden biraz sürpriz olacak senin için. Bu arada sorularınızı paylaşmayı unutmayın. Bana sorular gönderin ki Discord sunucusundan da yazabilirsiniz, mailden de yazabilirsiniz. İsterseniz YouTube yorumlara yazın. Çok önemli değil. Hepsini kontrol ediyorum. Ee, sorular gönderin ki bana bir on on beş soru olduğu zaman bir e, soru cevap videosu çekebilelim. Hani sektör hakkında olur, benim kariyerim hakkında olabilir ya da kendiniz için nasıl bir e, yol çizeceğine karar, çizeceğinize karar veremediyseniz bu konuda da sorabilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.